Ay.
Benim tatlı gelecek mi?
Hemen efendim. Oldu artık. Götüreyim mi, adam sıkıldı beklemekten.
Sunum aceleye gelmeyen bir sanattır çocuğum. Öğren bunları.
Ayol insanlar neredeyse gidecekler. Şurada iki muhabbetle bir tatlı yiyecekler. Yani düğün pastasına çevirdin tabağı Firuze.
Hanımefendi alayım onu ben. Oldu o. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Ay ne var yani? Sanki kırk yıldır bu işi yapıyoruz. Özeniyorum işte kızın işleri aksamasın diye.
Yahu Firuze sen tabaklara böyle gül yaprakları serpmeyi düşüneceğine... Demir'le Selin'i nasıl bir araya getireceğiz ona kafa yor esas.
Bu akşam Demir'le Selin'e romantik bir sofra hazırlayalım mı?
Ha, çok iyi fikir. Dükkanı kapattık diyelim. Güzel bir sofra hazırlarız ha.
Demir'le Selin'i çağırıp sonra hemen kaçalım.
Ama ikisini birden davet etmeyelim. Gelmezler belki. Ayrı ayrı davet edelim ha.
Hmm.
Yani gelince de burada buluşurlar.
Ay, şahane bir fikir. Hemen arayalım. Sen Selin'i, ben Demir'i. Hadi.
Tamam. Ay ay ay.
Müşteri bunun yapraksızını istiyor.
Zevksizler.
Leyla teyze her şey yolunda mı?
Selin'ciğim, annenle konuştuk biz. Allah kavuştursun.
Teşekkürler.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Biz Firuze ile birlikte hep Ayda çalışmaya başladık biliyor musun? Belki Ayda bahsetmiştir sana. Ha? Şimdi akşam doğru işten çıkıp buraya geliyorsun. Sana çok önemli haberlerim var.
Yani bu akşam zor ama.
Hiç zor değil. İşini bitirip gelirsin sen. Ha?
Ha. <laughs> O zaman size kolay gelsin. Hayırlı olsun. Çok selamlar, iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Ne var ya bu kadar önemli? Ben bu akşam gidemem zaten.
Hoş geldin.
İyi misin? Çok yorgun görünüyorsun.
Kötü görünüyorum yani.
Öyle bir ihtimal yok. Ama yine de sen bu kadar çok yorulma isterdim.
Ya bugün Leyla ile Firuze Hanım'ın ilk iş günüydü. Ben de gündüz uğrayamadım. Arkalarından bir bakayım dedim ne yaptılar diye. Seni de buraya kadar yordum, kusura bakma.
Önemli değil Ayda. Sen çok yorgunsun. Bu yorgunlukla eve gidip dinlenemiyorsun diye yardıma geldim ben.
Teşekkür ederim. Aa, sen çıkmadın mı hala?
Firuze Hanım iki kişi gelecek bekle dedi. Siz geldiğinize göre çıkabilir miyim?
E, tabii, sağ olasın. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Sana mı hazırlayıp bırakmışlar?
Bana değil, bize.
Afiyet olsun Firuze ve Leyla.
Alo İhsan, bizimkiler geldi mi? Aa, çok güzel. Sen başlarında durma. Çık yalnız kalsınlar.
Mumları yakmayı unutmasın.
Çıkmış çıkmış zaten. Masaya oturdular mı? Ay eline sağlık. Yarın görüşürüz. Her şey tamam. Mumlu, yemekli, romantik bir romantik gece geçirecek Selin'le Demir.
Oluyor bu iş demektir Firuze.
Onları Eros'un okuyla vuracağım demiştim. Attım oku gitti. Aşk başlıyor, aşk.
Hallettim her şeyi, çıkabiliriz. Ayda. Güzelim uyan hadi, eve bırakacağım seni. Şu an uyuyorsun ama sabah çok sinirleneceksin bana. Ayda. Ayda. İyi geceler. Happy Pie'ye bir taksi yollayabilir misiniz? Evet, teşekkürler. Solda uygun bir yerde inebiliriz.
İki dakika beklersin değil mi? Giydin mi ayakkabını?
Giy.
İyi geceler.
İyi geceler.